Kadife. Hadi gidelim. Bugün Kadife ile yolculuk yapacağız. Hadi gel, gidiyoruz. Bugün beraber geleceğiz Kadife. Hadi gel. Şöyle mis gibi bir hava ve buz gibi bir hava. Dağlara gideceğiz. Bugün e, hep beraberiz. Şöyle gelme çaldı boyunlar. Şöyle şu arka zirveleri açacağız. Oradaki pınarlara gideceğiz, sulara gideceğiz, çeşmelere gideceğiz. Şöyle arka zirveyi açacağız şu gördüğünüz yukarıya. Orada Beyoğlu tarafını açacağız. Oradaki sulara bakacağız. Orada kalanlar var, yaşayanlar var. Yani bu dağın bir yüzü farklı, arka yüzü tabii bambaşka. Yavaş yavaş oraya geçeceğiz. Karşı tarafta ikiz kayalar. Yani herhalde birbirine çok benzediği için ikiz kayalar mı eklemişler? Bakın tam ortasında da bir tane kunduz var. Şu kayanın. Hayt! Koyuna bakın ne yiyor, bakın bakın. Harika bir bitki. Gerçekten. Koyun ne yiyorsa onu yiyin dedikleri gövem. Dağ gövemleri. Şöyle acayip süper bir bitki. Şifa deposu bunlar. Savaşta top mermilerinden parçalanan kayacıklar bakın. Burası sınır. Birazdan aşacağız. Ama şu gövemler nefes sağlığına falan birebirmiş bunlar. İnsanın nefesini açıyor. Ekşi bir tadı var ama demek şifası da hayli yüksek.
Hasta koyun vardı. Kalmış orada. Şöyle. Can kız da geliyorlar bakın. Vay be. Ben de diyorum bu köpekler nerelerde diyorum. Hadi. <coughs> Ben de diyorum köpekler yok diyorum. Gelemediler hala. Az daha bekleyelim de gelsin hepsi. İğnelerini yaptık koyunların ama farklı bir rahatsızlıkları var. Hadi hadi. Hadi al kız. Hadi. Hadi. Bak beni gördü nasıl gidiyor koyun. Hadi. İki tane koyunun başında kalmış köpekler. Bir tanesi gitmiş yargı. İşte böyle değişik bir hastalık bu da. Herhalde meradaki otlardan dolayı. Bakın ishal olmuşlar. Hadi. Wow. Şu görüntüye. Şöyle karşı tarafta kalanlar dağların en zirvesinde. Bizim kasabalılar onlar da. O tarafa gideceğiz.
Şöyle şuradan koyunu geriye atalım. Şuradan yavaş yavaş gider eve doğru. Biz de Beyoğlu Çeşmesi'ne doğru gidelim. Hey! Bak Kadife, burada kankin varmış, gördün mü? Şöyle hayvanları millet çıkarıyor daha sabah yedi. Erkenden. İsmail abimiz var. Maşallah eşek de kuvvetliymiş. Vav, aynen. Bir tane de oradan çıktı. İsmail abi. Muhammed de orada bizim. Muhammed'i geçen yıldı ta ilk videolardan bilenler bilir. O zaman çekmiştik bir. Bak Muhammed keçileri sever, beygir sever. <coughs> Gel Kadife. Kadife sen de gel diyorum bugün, hadi işin iyi. Evet. <laughs> Muhammed'in keçiler.
Tabii gelmemiş zaten. Tabii etmiyor. Ne oldu gelmedi ben bilmiyorum.
Taya bak taya. Yavru tay. Muhammed adamcı mı?
Yediği adamcılığı var.
Valla. Aynı babasına çekmiş.
Böyle bir ses tanıdık geliyor. Şöyle drone'la bir dağları gezelim. Bir de ileride İbo kardeşimiz varmış. Ona bakalım, koyun atlatıyor. Koyunlar da ikiye bölünmüş galiba. Hem drone'la onun koyunları çevireyim, bir de yanına varayım bakayım <laughs> ne yapıyor. Ee, bir de şöyle sizinle bu Beyoğlu dağlarının manzarasında biraz dolanalım. Bir de bizim koyunlara falan bakalım neredeler diye.
Şöyle bizim koyun da yukarıya taraf gidiyor yayla yayla. Gitsin yaylımını yapsın. Biz geri dönelim. Çayımızı içeriz. Biz de yavaş yavaş döneriz. Dönerken de şöyle Muhammed'in keçilere bakalım. Bir de onları geri çevirelim. Yani süper çobanımız e, olmazsa olmazlarımızdan biliyorsunuz. Çobanlık hayatımızı en farklı kılan, bize çok yardımı olan drone çoban, yani drone'umuz e, tabii insanı sevgiye boğuyor. Böyle gezerken falan mutlu oluyor insan. Başka bir şey bu heyecan. Yani bir nevi her şeyi ispatlıyor, kanıtlıyor. Bakın keçilere bakın, bu tarafa geliyorlar. Şöyle onları eve doğru kovalayacağız. Eşekler falan nasıl korkuyorlar. <laughs> Yani yabancı bir cisim olarak algılıyor, algılıyor herhalde hayvanlar bunları. O yüzden inekler falan hepsi korkuyor. Herkes pür dikkat. Ama uzaktan şey yapıyoruz. Sadece keçileri kovaladık. Bakın kaçtılar. İyi. Bakın bakın bakın. Yani keçi çok gezer. Keçiyi bile yola getiriyor drone. Her çobanın bir drone olması gerekir diyoruz her zaman. Kullanması da kolay, basit. Herkese de tavsiye ediyoruz. Öneriyoruz.
Drone varsa, bir de iyi köpekleriniz varsa dağlarda çobancılık çok kolay. Şöyle hemen piste getiriyoruz yavaş yavaş. Yani iki yıldır da kullanıyorum. Artık o kadar da profesyonelleştik bu konuda. Hadi bakalım. Yani masaya kaldığı yere geri iniyor. Balkondan drone'la koyunlara baktık. Bir de orada İbo kardeşimiz vardı. Ta karşıda ona baktık. İyi. Muhammed'in keçileri geri attık. Şöyle Muhammed buraya ot toplamış. Bunu İstanbul'dan birisi istemiş bu otu. Yüksük otu. Kalp rahatsızlığına çok iyi geliyormuş. Nabzı düzenliyormuş. Bunun şöyle yaprağı acıymış. Bunu hayvanlar falan yemiyor ama e, yemeyin yani zehirli bir ot. Yani iki üç tane fazla yaprağını yersen zehirliyormuş. Yani bilinç kontrolü altında yapılması gereken ilaç yapılıyormuş bu. İlaç hallediyormuş. Evet. Muhammed'in dişiye çektiğimiz Saddam'ı çekmiştik. Onun yavrusu. Aynı bu da bizimki gibi saldırgan. Evet. Hadi gidiyoruz. Farklı bir şey çıkmış. Anadan geliyor az da. Şöyle Muhammed'in yanındaydık. Muhammed Van Bistin.
Sağ olun abi. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Keçiye devam.
Aynen abi.
Muhammed keçileri satmış. Bir daha keçi almış. Biz görmeyeli. Ama bu zevk.
Aynen.
İnsan vazgeçemiyor.
Aynen.
Sevdiği bir şeyden devam ediyoruz. Şöyle Kadife'yle eve gidiyoruz. İnşallah koyunlar da eve gitmiştir. Kadife gitmiş midir kız? Gitmiştir herhalde. Geç kaldık. Saat bayağı on bir oldu. on biri de geçti. İnşallah evdedir. Oradan kasabaya ineceğiz. Biliyorsunuz ayın sonunda düğünümüz var. Sünnet düğünümüz. O yüzden de bu aralar bayağı yoğun olacağız hazırlıklar için. Kız!
Wow, içeride çan sesi geliyor. Koyun gelmiş. Eşeği yerine bağlayalım da yere koysun. Şu hasta koyunlar var. Birer defa onlara aşı yapalım. Kızım. Hani can kız. Vallahi sıcak, acayip sıcak. Oo, ekip. Kızım. Neredeydi bu koyunlar? Ha maşallah iyi gelmişler. Sorun yok. Aynen bakın. Hastalar nasıl ayrılmış köşeye. Bu ikisine bir iğne yapayım bir daha. Yargı ne bu soluyorsun böyle lan? He? Ne oldu? Allah Allah. Yargı. Acayip soluyor. Şöyle işlem tamam. Kız ama burası çok soğuk. Ee, yel alıyor şöyle. Dışarısı yanıyor, içerisi buz gibi. Cesur. Cesur nasıl yorulmuş? Lan uyuyor muydun? Yorulmuş Cesur. Şşt, kıyamam ben sana. Vallahi bugün beraber takılamadık. Ben bir yere gittim. Yine aslanlar görevini layıkıyla yerine getirdi. Ben yokken güzelce koyunu eve getirmişler. Teşekkür edelim. Şöyle ayarlayalım da kasabaya inelim. Ee, mühim haberler var. Recep'in yine kanatlılar takımında eksikler varmış. Recep sabah çok sinirli aradı beni. <laughs> Bir soralım ne gitti? Çok önemli bir şey gitmiş Recep'in. Wow, böğürtlenler de oluyor yavaş yavaş. Of of of. Vitamin enerji deposu. Bunun reçeli de oluyor. Harika oluyor şöyle. Evin kenarında. Hadi kasabaya gidiyoruz.
Ah şöyle küfür küfür. Eşoğlu Çeşmesi'ne ineceğim. Oradan su götüreceğim eve. Evde de pınar suyu içiyoruz. Daha güzel oluyor. İnsan neye alıştıysa onu her zaman arıyor. Buranın suları çok iyi. Şimdi o çeşmeden de suyu doldurur gideriz. Ama küfür küfür yani motor işini de bu yüzden seviyorum. Şöyle. Burası Eşoğlu Çeşmesi. Vay be suyun. Bakın bembeyazlı su. Yani gök su. Buranın tarihi bin dokuz yüz kırk sekizde yapılmış çeşme. Vallahi buz gibi. Yani eliniz, elinizi bile tutun. Yani elinizi donduracak şekilde o kadar soğuk. Allah herkese böyle güzel sular içmeyi de nasip etsin. Şöyle dağların zirvesinden, kayalıkların içinden inip geliyor herhalde. Soğukluk oradan. Devam ediyoruz.
Şöyle eve geldik. Evde kimse yok. Herkes aşağıdaki dağa gitmiş. Recep'in tavus kuşunu, erkeğini tilkiler ne yemiş? Sonra bir iki kaz eksik falan dediler. Yani sabah bir <coughs> aşağı yaylada operasyon olmuş. <laughs> Oraya gitmiş herkes. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgilerle kalın. Dağda Yaşam ailemize selamlar. Her çarşamba olduğu gibi haftada bir gün Dağda Yaşam sucuklarımızı üretiyoruz. Kendi üretimlerimiz et sucukları güvenerek de yiyebilirsiniz. Bizim çocuklarımız bile, biz bile bunu çiğ çiğ yiyoruz. Biz bunları dağda yaşam ailemiz için üretiyoruz. Alan el olmayalım, veren el olalım. Hayat paylaştıkça güzel. Dağda yaşam sucukları.